Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. İletişim Bilimi 2024-2025 Vize Soruları. 1. Kişiler arası iletişimde verilen herhangi bir mesaj, bu mesajı alan kişi tarafından belli bir biçimde algılanır ve bu algı sonucunda ortaya olumlu ya da olumsuz bir tepki çıkar. Bu tepkiye ne ad verilmektedir? A. Olumsuz etkilenim. B. Kişiler arası geri bildirim. C. Algı. D. Kişisel tepki. E. Kişisel takıntı. Cevap B. Kişiler arası geri bildirim. Kişiler arası iletişimde verilen mesajlara karşı alınan yanıt, geri bildirim olarak adlandırılır. 2. Çok çalışırsa ödüllendirilip yükseltileceğine, çalışmazsa işten atılacağına inanan, içsel acıdan kendini kontrol edebilen, iş yerlerinde yöneticilerinden kendisi hakkında olumlu veya olumsuz sözler duymak isteyen, başarı yönelimli olup başarısızlıkları karşısında kendisini suçlayan kişilik yapısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kendini yansıtma. B. Otoriter kişilik. C. Kendilik kontrolü. D. Başarıya yönelim. E. Makyavelizm. Cevap C. Kendilik kontrolü. 3. Aşağıdakilerden hangisi Shannon ve Weaver modelindeki gürültü tanımına uygun bir örnektir? A. Dil farklılıkları. B. Kaynak ve alıcının kültürel farklılığı. C. Telefondaki hışırtının iletişim kanalını bulandırması. D. Önceki deneyimlerdeki farklılık. E. Eşik bekçileri. Cevap C. Telefondaki hışırtının iletişim kanalını bulandırması. Fiziksel gürültü, iletişim kanalını etkileyen bir sorundur. 4. Aşağıdakilerden hangisi sözel olmayan ifade biçimlerinden değildir? A. Bakışlar. B. Mimikler. C. Duruş. D. Ses tonu. E. Kitle iletişim araçları. Cevap E. Kitle iletişim araçları. Kitle iletişim araçları sözel olmayan bir ifade biçimi değildir. 5. İnsanın kendisini tanımasını ve kendisiyle barışmasını sağlayan iletişim türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Kamusal iletişim. B. Kitle iletişimi. C. Kişiler arası iletişim. D. Grup iletişimi. E. Kendimizle iletişim. Cevap E. Kendimizle iletişim. Kendimizle iletişim, bireyin içsel süreçlerinde kendisiyle kurduğu iletişimdir. 6. Aşağıdakilerden hangisi ABX denge modeli için yanlış bir ifadedir? A. Toplumsal grupların önemine dikkat çekilir. B. Bireylerin iletişim faaliyetleri işlevseldir. C. İletişim sayesinde bilgi akışı korunur. D. İletişim, makro ve mikro sistemler için gereklidir. E. Bireylerin içsel iletişimlerinde uyum aranır. Cevap A. Toplumsal grupların önemine dikkat çekilir. 7.
1. Etkileşimin içeriği. 2. Etkileşimin niteliği. 3. Davranışların tek yönlülüğü. 4. Davranışların benzerliği. Hinde'nin tanımlamasına göre ilişkiler belli başlı boyutlarda farklılık gösterebilmektedir. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri bu boyutlardan biri değildir? A. Yalnız 3. B. Yalnız 2. C. 1 ve 3. D. 2 ve 4. E. 1 ve 4. Cevap A. Yalnız 3. Hinde'nin tanımlamasında davranışların tek yönlülüğü yer almaz. 8. Beden hareketleri iletişimde aşağıdaki amaçlardan hangisine hizmet etmez? A. Örneklemeye. B. Duyguları iletmeye. C. Düşünceleri göstermeye. D. Düzenlemeye. E. Mesajı irdelemeye. Cevap E. Mesajı irdelemeye. Beden hareketleri mesajı irdelemek için değil, mesajı desteklemek için kullanılır. 9. Bu kişiliğe sahip olan insanlar, örgüt içinde çalışan insanlar arasında statü ve güç farklılığının olması gerektiğine inanırlar. Bu tip kişiler katı kurallar olan, insanları yargılayan ve herkese tepeden bakan, altındakileri ezen, güvenilir olmayan, gücünü otoritesinden alan bireylerdir. Yukarıda sözü edilen kişilik yapısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kendilik kontrolü. B. Başarıya yönelim. C. Otoriter kişilik. D. Kendini yansıtma. E. Makyavelizm. Cevap C. Otoriter kişilik. Otoriter kişilik, katı kurallara ve hiyerarşiye inanan bireyleri ifade eder. 10. Bireyin gelişiminde ve kimlik oluşumunda en önemli etmen aşağıdakilerden hangisidir? A. İkna. B. Ses tonu. C. Göz teması. D. Sosyal etkileşim. E. Beden duruşu. Cevap D. Sosyal etkileşim. Sosyal etkileşim, bireyin kimlik ve kişilik gelişimini etkileyen önemli bir faktördür. 11. Shannon ve Weaver'a göre gürültülü bir kanal içinde etkili iletişimi sağlamak için hangi iki kavram arasında denge olması gerekmektedir? A. Alıcı, verici. B. Belirsizlik, verimlilik. C. Bağlam, içerik. D. Belirsizlik, belirlilik. E. Geri bildirim, gürültü. Cevap D. Belirsizlik, belirlilik. Shannon ve Weaver modeline göre iletişimde etkili bir denge için belirsizlik ve belirlilik arasındaki ilişki önemlidir. 12. Aşağıdakilerden hangisi psikolojik gürültü unsurlarından biridir? A. Dil farklılıkları. B. Havalandırma sesi. C. Güneş gözlüğü. D. İşitme kaybı.
E. Ön yargı. Cevap E. Ön yargı. Psikolojik gürültü, bireyin düşünce ve duygularıyla ilgili sorunlardan kaynaklanır. 13. Başarı ve başarısızlıklarını kendilerinde görürler, bu nedenle orta güçlükteki işleri yapmayı tercih ederler. Ne çok kolay ne de çok zor işlere yönelirler, ancak başarabilecekleri işler kendileri için uygundur. Yukarıda sözü edilen kişilik yapısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Otoriter kişilik. B. Kendini yansıtma. C. Makyavelizm. D. Başarıya yönelim. E. Kendilik kontrolü. Cevap D. Başarıya yönelim. Bu kişilik yapısı, bireyin başarısını ölçülü zorluklarda işlerle test etmesini ifade eder. 14. İletişim sürecini tamamlayan son unsur aşağıdakilerden hangisidir? A. Hedef. B. Geri bildirim. C. Mesaj. D. Kaynak. E. Araç. Cevap B. Geri bildirim. İletişim sürecinde geri bildirim, mesajın alındığını ve anlaşıldığını doğrular. 15. Kişiler arası iletişimde belli anlamlar yüklenmiş sembollerden oluşan ve dil dediğimiz bir sistem kullanılmaktadır. İnsanlara özgü sözel iletişimde yapılan, bu dil aracılığıyla anlamların alışverişidir. İletişim kurmak, mesaj alışverişinin sürdürüldüğü süreç olarak tanımlanmaktadır. Yukarıda sözü edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Güven. B. İletişim. C. Beden dili. D. Konuşma. E. İkna. Cevap D. Konuşma. 16. Lascelles göre bir iletişim eylemini tanımlamanın en uygun yolu belirli bazı soruları yanıtlamaktan geçmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu sorulardan biri değildir? A. Hangi kanalı kullanıyor? B. Hangi bağlamda? C. Kim? D. Ne diyor? E. Ne gibi etki oluşturuyor? Cevap B. Hangi bağlamda? Lassell modeli, bağlam değil, mesajın yapısını ve etkisini vurgular. 17. Aşağıdakilerden hangisi kitle iletişiminin işlevlerinden biri değildir? A. Eğitme. B. Eğlendirme, hoşça vakit geçirtme. C. Ortak bir amaca ulaşma. D. Dış dünyayı görmeyi sağlama. E. Kültürün nesilden nesile geçişine ve gelişmesine katkı sağlama. Cevap C. Ortak bir amaca ulaşma. Ortak bir amaca ulaşma, genellikle grup iletişiminin işlevidir. 18. Riley and Riley modelinde aile, akrabalar ve arkadaş grupları gibi yüz yüze ve samimi bir şekilde ilişkide bulunulan insanlar olarak tanımlanan gruplar aşağıdakilerden hangisidir? A. Birincil gruplar. B. Toplumsal gruplar. C. Eşik bekçileri.
D. İkincil gruplar. E. Marjinal gruplar. Cevap A. Birincil gruplar. Birincil gruplar, bireyin yakın çevresindeki samimi ilişkileri ifade eder. 19. İletişim kurmanın ilk adımını oluşturan, karşımızdaki kişiye olan davranış ve tepkilerimizi yönlendiren ve onunla olan iletişimimizin niteliğini niceliğini etkileyen unsura ne ad verilir? A. İlk izlenim. B. Zihin. C. Kalıplaşmış düşünce. D. Algı. E. Etkileme gücü. Cevap A. İlk izlenim. İlk izlenim, iletişim sürecinin başlangıcında önemli bir etkendir. 20. 1. İletinin, alıcının gereksinmesine yanıt verecek nitelikte olması. 2. İletinin, örtük anlamlar kullanılarak kodlanması. 3. Alıcının temel değerlerinin, tutumlarının tanınması. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri iletişim etkinliğinde ölçüt sağlanmasında etkendir? A. Yalnız 1. B. 1 ve 3. C. Yalnız 3. D. 1 ve 2. E. 2 ve 3. Cevap B. 1 ve 3. Etkili iletişim, alıcının gereksinimlerini karşılayacak ve temel değerlerine uygun mesajlar içerir. Testi yapmak için videonun altındaki linke tıklayın, yani Lolonolo'ya giderek kendinizi test edebilirsiniz. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir.